Merhabalar, Çin bıyığı dediğimiz görüntü Türk halkında özellikle kadınların istemediği bir görüntüdür. Neden Türk halkında Çin bıyığı görüntüsü e, çoklukla oluşuyor? Bunun sebebini anlatacağım size. Çin bıyığı dediğimiz görüntü, bakın burada bir Çinli beyefendide olan burnun kenarından ve çenenin altına doğru şu kısımlarda meydana gelen aslında çökmenin e, ortaya çıkarttığı çizgilerdir. Bu çizgiler genellikle yaşlanmanın ilk belirtilerinden birisidir Türk halkında. Neden? Çünkü alt çenemiz bizim diğer ırklara oranla daha farklıdır. Bakın, alt çenenin görüntüsü ve yapısı yüzümüzün şeklini veren unsurlardan birisidir. Ve bizde, yani Türk halkında bu alt çenenin görüntüsü normalden daha küçüktür. Daha e, e, yüz yapısında daha içeride yer alır. Ve dişler aşınmaya başladığında, özellikle dişlerin çiğneyici yüzeyleri aşınmaya başladığında çene görüntüsü bir anda yavaş yavaş pimpon çene dediğimiz alt çenenin hafifçe öne doğru, doğru gittiği bir görüntüye doğru kavuşur. Ve burun kenarlarında, e, dudak kenarlarının hüzünlü dudak dediğimiz yapıya doğru dönüşerek Çin bıyığı görüntüsü ortaya çıkar. Peki bunun diş tedavisiyle e, tedavisi mümkün müdür? Elbette mümkündür. E, bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Hayata gülümseyin.